Hayat bir film olsaydı her şeyi geri alabilir, hatalarımızı düzeltebilir, tehlikeli anlardan kolayca sıyrılabilirdik. Ama ne yazık ki hayat bir film değil. Gerçek hayatta zamanın akışı tek yönlüdür. Bir kez yaptığımız hataları geri almak mümkün değil. İnşaat alanları iş güvenliği açısından en riskli ortamlardan biridir. Burada her gün yüzlerce işçi tehlikelerle burun buruna çalışıyor. Yüksekten düşme bu tehlikeler arasında belki de en ölümcül olanıdır. Bir anlık dalgınlık, güvensiz bir adım, yetersiz güvenlik önlemleri. Hepsi bir insanın hayatını tamamen değiştirebilir. Sadece saniyeler içinde yaşanan bir kaza, bir aileyi geri dönüşü olmayan bir acıyla baş başa bırakabilir. Ancak bu felaketlerin önlenmesi mümkün. Emniyet kemerini takmak, uygun koruyucu ekipmanları kullanmak, güvenlik prosedürlerine harfiyen uymak. Bunlar hayat kurtaran basit ama hayati adımlardır. Unutmayın, bana bir şey olmaz demek en büyük hatadır. Her adımınızı düşünerek atın, her hareketinizi güvenli kılın. İnşaatta çalışan herkesin eve sağ salim dönebilmesi için alınacak her önlem değerlidir. Yüksekten düşmek bir şans meselesi değil, bir güvenlik meselesidir. Filmi geri sarabilirsiniz. Hatalarınızı düzeltmek için bir şansınız olabilir. Ama hayatı geri alamazsınız. Hayatınızı koruyun. Güvenlik bir tercih değil, bir zorunluluktur.